Üvey kardeşler birbirlerine namahrem midir?
Tabii bu soruya vereceğimiz cevap öncelikli olarak sorunun altını neyle dolduracağımıza bağlıdır. Üvey kardeşten kastedilen nedir? Bunu öncelikle şöyle ifade edelim. Eğer bu kardeşler annede ya da babada bir üvey kardeşse bunlar kat'i surette birbirlerinin mahremidir. Birbirleriyle evlenmeleri kat'i surette caiz değildir. Ancak halk arasında yine üvey kardeş diye ifade edildiği halde aslında fıkhen üvey kardeş olmama durumu söz konusu. Nasıl olabilir? Şöyle bir örnek üzerinden gidelim. Erkeğin bir başka hanımdan olma oğlu olsa, kadının da bir başka kocadan olma kızı olsa ve bu erkek ve kadın birbirleriyle evlendiklerinde, yani anne ve baba birbirleriyle evlendiklerinde bunların bir başka anne ve bir başka kocadan olma çocuklarına halk arasında üvey kardeş ifadesi kullanılıyor. Peki hattı zatında bunlar kardeş midir? Hayır, bunlar kardeş değildir. Bunların birbirlerine nikahı düşer mi? Evet, bunların birbirlerine nikahı düşer. Sıhriyet yani dünürlülük, nikahla oluşan mahremiyet sadece babasının eşine ya da annesinin kocasıyla alakalıdır. Yoksa üvey babasının başkasından olma çocuğu ya da üvey annesinin başkasından olma çocuğuyla alakalı değildir. Bu sebeple bu çocukların birbirleriyle evlenmeleri caizdir. Diğer bir ifadeyle bir bayan düşünelim. Bunun bir kızı olsa, bir erkek düşünelim. Bu erkeğin de bir oğlu olsa, bu erkek bu bayanla evlenebildikleri gibi bunların çocukları, yani kendi oğluyla bu kadının başkasından olma kızı da birbirleriyle evlenmelerinde bir mani yoktur.